Arkadaşlar, herkese merhaba. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün bu videoda biraz son zamanlarda çektiğimiz felsefi videoların biraz dışına çıkacağız. Biraz kültür tarihine ya da medeniyetler tarihine daha derin bir perspektiften bakan bir video çekmek istedim. Bu videoda genel olarak kültürlerin hangi çizgilerde oluştuğunu, medeniyetler tarihinin dinler tarihiyle nasıl kesiştiğini yeni bir tez çerçevesi etrafında sizlere sunmaya çalışacağım. Öncelikle şundan başlayacak olursak arkadaşlar, dünyamız bir küre şeklinde. Bunu hepimiz biliyoruzdur herhalde. Bu küre şeklindeki dünyamızda uzun süreden beri ülkeler ve devletler var. Hepimizin de bildiği gibi bu ülke ve devletlerin geçmiş kökenli bir medeniyetleri var. Yani örnek verecek olursak ben Türkiye'de yaşayan bir Türk vatandaşıyım. Türk'üm ama kendime ait olduğum bir medeniyetim de ayrıyetten var. Türk benim kimliğim, benim ırkım. Türkiye'de benim üzerimde yaşadığım modern düzeydeki dünya tarafından kabul görmüş bir ülke. Ama medeniyetim nereye bağlı? Ya da bir örnek verecek olursak bunu bir İngiliz üzerinden, bir Fransız üzerinden de örnek verebiliriz. Ya da bir Japon üzerinden de örnek verebiliriz. Bu medeniyetler nereden çıktı? Bu medeniyetler arasındaki çizgiler neler? Ve bu medeniyetlerin durumu gelecekte nereye doğru gidiyor? Bunun üzerine bir video çekmeye karar verdim. O yüzden karşınızdayım. Tabii ki şunu da hatırlatmak isterim. Bu videoyu çekerken büyük ihtimalle öyle söyleyeyim, ben askerlik vazifemi yapmak üzere büyük bir ihtimalle kışlada, birliğimde olacağım. Bunları önceden çekiyorum. Önceden size ulaştırmak niyetindeyim. Çünkü askerin içerisinde böyle bir imkanım olmayacak. Tamamen askerliğe konsantre olacağım için önceden bu videoları çekiyorum. Askerdeyken de telefon elime geçtiği müddetçe bunları sizlerle paylaşacağım. Bunu da küçük bir bilgi olarak ekleyelim. Şimdi arkadaşlar bugün enteresan bir adamın üzerinde duracağız. Bu adam 1927 yılında New York'ta doğmuş. 2008 yılında da yine Amerika'da ölmüş. Amerikalı stratejist ve siyaset bilimci Samuel Huntington'ın teorisidir ya da tezidir. Arkadaşlar, Samuel Huntington dediğimiz bu kişi Günümüz medeniyetleri hakkında önemli bir tez ortaya atmıştır. Bu tezin adı medeniyetler çatışmasıdır. Aslında bu konunun özeti de bu. İçinde medeniyetleri falan tanıyacağız dedik ya. Aslında medeniyetlerin çatışması tezini ortaya atan kişiyi ve onun tezini anlamaya çalışacağız. Medeniyetler çatışması nedir? Arkadaşlar, Samuel Huntington kısaca şunu diyor bize. Artık dünyada kapitalizm, aslında kapitalizm de denmez de faşizm, komünizm, sosyalizm ya da milliyetçilik ya da demokratlık gibi siyasi ideolojiler çağı bitmiştir. Artık 21. yüzyılda siyasi ideolojiler tamamen yok olacaktır. Peki yok olacak da yerine neler gelecek? Yerine neler geleceğinin cevabını Samuel Huntington şöyle cevap veriyor. Diyor ki artık gücünü dinsel bazdaki kökenlerinden alan, yani dinden alan, kadim dinlerinden alan medeniyetler çağı başlamıştır. Örnek verecek olursak Türkiye gücünü İslam medeniyetinden alır. Bir Fransız gücünü Hristiyan medeniyetinden alır. Biz ki ona da zaten Batı medeniyeti diyor Samuel Huntington. Ve böylece dünya üzerindeki bütün medeniyetleri bir parçaya bölüyor. Birer birer parçalıyor Samuel Huntington. Ve bunların savaşacağını, dinsel bazda ve medeniyet bazında ideolojileri hariç tuttuğumuzda artık birbirine girip 21. yüzyılda bir medeniyetler çatışmasına dönüşeceğini söylüyor. Ki zaten Samuel Huntington'ın Orta Doğu üzerindeki tezleri özellikle 2000'li yılların başlarında tuttuğunu görünce ona birçok kişi kahin lakabını takmıştır. Şimdi özetle Samuel Huntington bunu diyor. Diyor ki bu tezim özellikle 1990'lı yıllardan sonra, yani Soğuk Savaş döneminin sonlarından sonra başladı. Uluslararası ittifak ya da ihtilaflarda Soğuk Savaş'tan sonra belirleyici olan unsur artık politik ya da ekonomik ideolojiler değil. Direkt medeniyetlerdir diyor Samuel Huntington. Eğer orada da bir ihtilaf varsa ya da bir ittifak varsa şu komünist, şu sosyalist, şu sosyalist, şu demokrat ya da şu milliyetçi, şu antidemokratik gibi ideolojiler değil, artık medeniyetler ittifaka geçecek, medeniyetler ihtilafa geçip savaşacak diyor.
Huntington bu tezini ilk olarak 1993 yılında yayınlıyor ve gerçekten dünya üzerinde de büyük bir yankı uyandırıyor. Daha sonra 1996 yılında da zaten bu tezini kitaplaştırıyor, Medeniyetler Çatışması adı altında. Peki, Samuel Huntington dünyayı kaç medeniyete bölüyor? Samuel Huntington'ın tezine göre dünyadaki medeniyetler neler? Bunlara sırayla bakacak olursak şunlar ortaya çıkıyor. Samuel Huntington öncelikle Batı medeniyetini ele alıyor. Kimdir bu Batı medeniyeti? Öncelikle Batı ve Orta Avrupa ülkeleri. Nedir bunlar? Almanya, Fransa, İngiltere, İspanya, Avusturya gibi ülkeleri ve özellikle Avrupa Birliği ülkelerini ele alarak bunları Batı medeniyetinin içerisine sokuyor. Bunlar ayrı bir medeniyettir diyor. Ve bunun yanında Avustralya ve Yeni Zelanda gibi ki eski İngiliz kolonileri bunlar. Bunları da Avrupalıların yerleşmiş olduğu ve etkinliklerini sürdürdüğü ülkeler olarak sayıyor ve bunları da Batı medeniyetinin içerisine sokuyor. Bunun dışında Pasifik Adaları, Doğu Timor, Surinam, Fransız Guyanası ve Orta ve Kuzey Filipinleri de Batı medeniyetinin içerisine yerleştiriyor. Batı medeniyeti elde var bir. İkinci medeniyet ise Ortodoks ülkelerini alıyor. Samuel Huntington'a göre Ortodoks ülkeleri gerçekten bu derin manada, derin ayrımda önemli bir yeri var. Kimdir bu Ortodoks ülkeleri? Başta Rusya olmak üzere Ermenistan, Beyaz Rusya, Bulgaristan, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, Gürcistan, Yunanistan, Moldova, Karadağ, Makedonya, Romanya, Sırbistan ve Ukrayna. Bunların hepsi Ortodoks medeniyetinin içine girer diyor. Bu da tamam. Üçüncü olarak ise Latinleri ele alıyor. Yani Latin Amerika'ları ele alıyor. Bu arada Batı medeniyetinde bir şeyi hatırlatmak isterim. Batı medeniyetinin içerisine Batı Avrupa ve Orta Avrupa dedik ama kesinlikle Kuzey Amerika ve Kanada'yı da Batı medeniyetinin içerisine almıştır Huntington. Onu da ayrı yönden belirtelim. Latin Amerika ise Batı medeniyetiyle yerel Latin medeniyetlerinin karışımından oluşan bir medeniyet olarak ele alıyor. Yani üçüncü bir dal olarak alıyor. Dördüncü medeniyet ise tabii ki en çok bizi ilgilendirenlerden bir tanesi İslam medeniyeti. Peki İslam medeniyetinin içerisinde ne var? Tabii ki de biz varız. Türkiye ve Orta Doğu ülkeleri var. Orta Doğu'yu baştan başa alırsak şöyle Suudi Arabistan, İran gibi ülkeleri alırsak, Ön Asya gibi alırsak bunlar var. Bunun dışında Orta Asya, Kuzey Afrika, Güneybatı Asya, Afganistan, Arnavutluk, Azerbaycan, Bangladeş, Endonezya, Malezya, Maldivler, Pakistan ve Somali gibi ülkeleri de İslam medeniyetinin içerisine sokuyor. Ve diyor ki 5. medeniyet dünya üzerindeki Hint medeniyetidir. Yani Hindu, gücünü Hindu dininden alan Hint medeniyetidir diyor. Hint medeniyeti ise tabii ki de Hindistan ve Nepal'de görülür ve dünya üzerindeki Hint diasporasının olduğu yerlerde Hint medeniyetini görebiliriz diyor. 6. medeniyet ise Çin medeniyetidir diyor. Çin medeniyeti ise Çin'de, Kore'de, Singapur, Tayvan ve Vietnam'da görülür. Bunları da Çin medeniyetinin içerisine alıyor. 6. medeniyet olarak. 7. medeniyette ise Japon medeniyetini almış ama Samuel Huntington Japonları tam bir medeniyet olarak ele almıyor. Japonlar kültür, yani Japon kültürüyle Japon medeniyeti arasında kalmış bir halk olarak ele alıyor diyebiliriz. Budist geleneklere sahip Bhutan, Kamboçya, Laos, Moğolistan, Myanmar, Sri Lanka, Tayland, Sibirya'nın bir kısmı ve Tibet medeniyetlerinden ayrı bir yaşam sürdüklerini ileri sürüyor. Yani bunların tamamen ayrı bir yaşam sürdüğünü öne sürüyor. Samuel Huntington'ın buraya dikkatinizi çekmek isterim. Çok üzerinde durduğu bir konudur bu. Samuel Huntington'ın medeniyetler çatışması tezinde ayrı bir tez daha var. Bütün medeniyetleri saydık. Bu medeniyetlerin dışında da kararsız medeniyetler ya da kararsız medeniyetler demeyelim de kararsız ülkeler diyelim. Yani hangi medeniyete geçeceğini daha tam olarak belirleyememiş, birazcık ortada kalmış medeniyetler. Peki bunlar nelerdir ve kimlerdir? Bir kültüre ait olmasına rağmen özellikle, yani atıyorum burada bizi örnek gösteriyor. Bizim bir kültürümüz var, bir Türk kültürümüz var. Orta Asya'dan buraya gelen bir Türk kültürümüz var. Bir medeniyete ait olmasına rağmen başka medeniyetlere geçiş yapmak isteyen ve burada çok önemli bir şekilde altını çiziyor, kendi halkının istememesine karşın. Yani muhalif olsa bile olur.
Bu geçiş yapmayan ülkeleri kararsız ülkeler statüsüne sokuyor. Kimdir bunlar? Örneğin 3 tane örnek vermiş. Etiyopya, Haiti ve çok enteresan Türkiye'yi örnek vermiş. Yani bizi Samuel Huntington medeniyetler çatışması tezinde kararsız ülkeler statüsüne sokmuştur. Yani şunu demek istiyor Samuel Huntington. Yani Türklerin bir kültürü vardır, Türkiye'nin bir Türk kültürü vardır ama başka bir medeniyete geçmek istemektedir. Yani İslam medeniyetinden çok fazlaca etkilenmiştir ama bir yandan da Batı medeniyetine geçmek istemektedir. Bunun için son derece kamplaşmalar mevcuttur Türkiye'de diyor ve Türkiye'yi kararsız ülkeler statüsüne sokuyor kendi tezinde. Aynı zamanda mesela bir İsrail örneği de veriyor. İsrail de diğerlerinden farklı bir kültüre sahip olmasına rağmen Huntington'a göre Batı medeniyetinden farklı değildir. Bunun dışında Karayipler'deki eski Britanya kolonilerinde diğerlerinden farklı bir kültüre ait olduğunu söylüyor Huntington. Evet arkadaşlar, bence çok önemli bir konuydu. Önemli ve tartışmaya değer bir konu. Kültürler nedir? Medeniyet nedir? Dünya üzerinde kaç tane medeniyet vardır? Kararsız medeniyetler nelerdir? Ve bu medeniyetlerin ileride bir medeniyetler çatışmasına sürüklenmesi olası mıdır? İdeolojiler yok mu oluyor? Gibi soruları 21. yüzyılda aramıştır Samuel Huntington. Yine bunu da sizle yorum bölümünde güzel bir şekilde görüşlerinizle beraber tartışabiliriz diyorum ben. Huntington'ın medeniyetler çatışmasını kısaca sizlere özetlemeye ve aktarmaya çalıştım. Güzel bir video oldu. Videoyu beğenmeyi ve tabii ki de abone olmayı ve videoyu yaymayı arkadaşlar unutmayın. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Bir sonraki videoda tabii ki bu videolar çekilmiş olacak. Askerde inşallah fırsat bulabilirsem bir sonraki videoyu da atacağım sizlere. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.